Bunun üzerine bizi izlemeye devam ederken değerli sanatçımız Ümit Canilhan bizimle birlikte, ondan güzel bir türkü dinleyelim.
Bu dere derin dere, suyu akar kirli dere. Oy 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 oy. Cevizlerimiz kurudu, bekleriz yetkili dere. Ağaçlarımız kurudu, yetkili bekleriz dere. Öldük aney, öldük aney, su ver aney, su ver aney. Yağlı kurşun yedik aney. Karadağ'ın bozulanı, gelir dolanı dolanı. Oy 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 oy. Karadağ'ın bozulanı, ani gelir dolanı dolanı. Oy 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 oy. Deremizden pislik akar, yoktur bunun hiç yalanı. Derelerden zehir akar, yoktur bunun hiç yalanı. Öldük aney, öldük aney, su ver aney, su ver aney. Ne olur aney, su ver aney.
Ağzına yüreğine sağlık Ümit Can İlhan. Evet, muhtarlarımız da alkışlıyor. Değerli izleyicilerimiz, gerçekten bu dere yıllardır akıyor. Organize sanayi bölgesinin atık suları buradaki birçok bağı bahçeyi yok etmiş. Tabii atık su temizleme tesisleri de var organize sanayide ama derenin yosun tutması bu suyun bir türlü temizlenmemesine neden oluyor. Buradan da inşallah yetkililerimiz bizim bu programımızda duyarlılık gösterirler. Bu insanların bu şikayetlerine de kulak verirler. Bu sorunu da gidermeye çalışırlar dileğiyle. Ümit Can İlhan, birçok keşfedilmemiş yerler var. Şimdi gideceğiz. Ekranlarımıza bakalım neler gelecek. Ümit Can İlhan'dan da sevgili izleyicilerimiz neler neler dinleyecek. Bizi izlemeye devam edin sevgili izleyicilerimiz.